Hepinize merhaba amına koduklarımın piçi. Evet, bugün sizlerle birlikte e, ilk olarak animasyon videosu çekeceğim. Tabii. E, tabii macera videoları. Neyse, videoya geçelim. La pis Sino. Biz bir yere mi gitsek? Yok. Vallahi. Vallahi bir yere gidelim de. Acaba nereye gitsek? Çok yani çok bir şey falan ge geliriz yani. üç dört falan iki bir saat falan uğrayalım oraya. Tamam Sino. Evet büyük büyük beyefendim, e, gözümü size veriyoruz. Ama siz kız gibisiniz çünkü bıyıklarınız çıkmış. Oğlum bu kılıka girmiş ha. Biz bence bunu dövek. Al sana pislik pislik. Beni çok üzdünüz pislik. Amına siktiğimin herifleri. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Bak uçan tekme geliyor. Senin... Hoppa. <laughs> Olmuş lan biraz. Evet. Biz bununla sonra görüşeceğiz he. Bak biz bundan sonra görüşeceğiz. Anasını aldattım. Utanmadan orada dans ediyor. Götünü açmış bir şekilde. Ya Sino. Bu parti çok kaçak bir şey ya. Lan Sino gelsene. Baba. Şuna bak, bu sefer köfteci Yusuf'a gittik. İnşallah burada domuz eti çıkmaz bak. Çünkü hep yiye yiye e, hep domuz eti çıkıyor bak. Evet ya. Za- e, tamam hadi oturalım şöyle. Böyle. Evet dönüyoruz, bismillah. Çok. Oha oğlum bu çok güzelmiş. Dur bari e, şuradaki müşteriye ziyaret edeyim. Yok ya, burada burası tuvaletmiş. Şöyle. Aa bu kedi bedavaymış. O zaman bunu alalım böyle. Şu kedi balığı yesin. Balık sever çünkü. Al şunu. Şunu yallah hadi. Of. Ya, ben bu yemeklerden doyamıyorum. Bir daha yiyeceğim. Of. Oğlum şu köfteci Yusuf ne güzelmiş ya. Kanka ben dayanamıyorum. Ya bana ver onu da bari ya. Her şeyi sen gömüyorsun, hayır.
Ona da ben gömeyim. Vallahi yeter ya. Her şeyi sen gömüyorsun oğlum. Bakayım. Ne yazıyor burada? Restorantımıza geldiğiniz için teşekkürler. Borç falan ödemiyoruz. İşte bu be. Bak bu sefer de sen yiyorsun her şeyi. Bak sana verdim bu sefer. Tadı var güzelmiş he. Neyse biz buradan ayrılak. Aa, burada da balık tutuyormuşuz. Tutalım bakalım, bizim hayvanlar falan vardır ya. İşte. Ver bakayım şunu. Lan. O o. Bu ne? Bu ne? Evet. Ananı siktim. Bu ne biçim bir yer ya? Burada hiçbir şey olmuyor. Beleşe kredi kalktı. Alın lan şunu. Pislikler. Daha iyisini, daha iyi bir tane kıyafet buldum he. Ah. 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 Lan biz burada nasıl dayanabiliyoruz? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Aa, bir tane ahtapot çıktı. Ye. Çok güzelmiş aslında he. Allah. Hayatımız iyi geçiyor. Ne çıktı? Bir daha ahtapot. Bunu da sen ye bakayım. Yam yam yam. Şöyle pamuk şekerli de yiyelim. Bu kadar her şey bedava. Beleş oğlum, beleş. Beleş. Daha zenginiz oğlum biz. Evet. Çok güzel ya. Biz bunları gömelim ya en iyisi. Değil mi? Bence de. Çok güzel hatta. Lan bir dakika. Bir tane haber geldi. Dur bakayım. Şöyle. Köfteci Yusuf. Dur domuz eti varmış. Ne? Ya biz kaç tane zemzem suyu alacağız? Zemzem suyu içelim de. Şurada zemzem suyu satılır. Yam yam. İç iç. Neredesin lan? Sino. He. İç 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 iç. Çok güzel. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Bir şey çıkmadı. Neyse hakkınızı helal edin böyle. Daha iyi bir şey çıkmıyor ki bundan. Bak şöyle tutalım.
Böyle çık. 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 Oh. Şöyle ben yiyeyim bunu da ya. Ben tuttum sonuçta oğlum. Bir tanesini de bana tut. Ha. Çok güzelmiş he. Biz buradan biraz sonra ayrılak.
Hey siyahi insan. Baksana bir. Buyurun efendim. Ne oldu? Ya nigga. Bana bir tane korku filmi sineması versene nigga. Bana nigga deme. Sana ne lan, sana ne? Sana dikkat edeceğim. O zaman silah çekerim. Ay damn bro. Hayır kaçamıyorum damn. Şerefsize bak. Bana nigga diyor. Zaten korku filmini böyle severdik. <laughs> Oh my god, burada da nigga varmış. Merhaba nigga. Bana nigga deme. Ne diyeyim o zaman, babanın sütü mü diyeyim? Ay ne oldu? Fuck değil mi? Ne olsun fuck değil mi? Ne oldu? Bana laf soktu. Tamam. <laughs> Nigga döveceğim. <laughs> Birazcık da şarkı çalayım da. Damn. Nigga dövdüm. Ah, ha, arabam. Ah, sensin bir nigga. Nigga'yı dövdüm. Ah, zenci. Ah. Ah, çok güzel de şarkı söyledim. Bakalım bir. Bakalım bir de buradan bunu söyleyeyim. Ah, nigga. Nigga. Ah, ah. Anam burada iki tane çocuk ve büyük nigga var. Çocuk nigga, çocuk nigga. Uyan. Neyse emziğini çaldım. Ee, uyan. Ağlama hadi oyna. Gel bakalım çocuk nigga. Seni Afrika'da çalıştıracağım. Çikolatacı olarak çalıştıracağım. Nigga. Merhaba, bu niggayı da alın artık. <laughs> Niggayı da attım. <laughs> Ben mutluyum arkadaş. <laughs> Halimden attığımdan memnunum. Bir de buradan nigga maskesi e, giyeyim de e, işte ne gibi konuşuyorlar falan diye bakayım. Bir gözlüğümü de takayım. Oh yeah, şekil şükül oldum ha. Bir de saçımı da yok. Bir de şöyle kıyafet falan giyeyim. Ay, şekil şükül oldum ha. Beni beğenmeyen de ne diyeyim. Neyse bakalım gidelim.
Hey nigga, keep a nigga, our shit nigga, everybody nigga, ha ha, nigga, migga, giga, shiga. Ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyor lan? Ne biçim niggalar lan bu? Merhaba nigga, çocuğumu gördün mü? Görmedim nigga. Aslında ben beyazım. Ne oluyor lan? Beyaz diye benden mi ayrımcılık yapıyorlar? Benden mi kaçıyorlar? <laughs> Neyse ben de en azından nigga değilim. Mutsuzum. Nigga oldukları için döveceğim. Ha ha ha. Al bakalım seni pis nigga. Çıkalım bakalım buradan. Başka niggaları dövelim. Neyse bakalım girdim. Burada beyaz insanlar varmış, güzel. Kızlara mı bakıyorsun lan? Neyse beyazmış. Merhaba. Merhaba. Bana bir bilet ver. Ne bileti efendim? Ne WordPress. Uy! Tabii ya, çok iyi laf sokuyorum. Bu saç neymiş? Bok gibi saç. Bakalım. Ay nigga var burada. Lan lan tezgah lan bu. Evet bu niggaya bakalım. Bu kesin bir tezgahlık kuracak da. Abi koluma niye dayıyorsun ya? Abi abi. Allah bismillah. Abi o zaman ürün çalıyorum sizden. Bakalım daha güzel bir saç yakıştıralım sana. Pis nigga saçı oldun. Bir de osuruk e, işte osuruk şekli yapalım. He he nigga. Şimdi bakalım efendim. Saçını keseceğiz. Hey, you're pro. Şimdi bok adam seni. Adam e, şimdi bok adam seni kadın yapacağız. Gel bakalım bok adam. Gel bakalım bok adam. Ya abi yapma vallahi ya. Abi ben dikkat değilim ama. Abi bok gibi olmuş. Ha ha ha.